Hepinize merhaba arkadaşlar. Fakir Oyuncu kanalından ben Mehmet Nuri. Bugün karşınızda gördüğünüz üzere Fakir Oyuncu kanalımla sizlere Warcraft üç videosu çekiyorum arkadaşlar. Yanımda Yunus Emre var. Şu an tabi A F K kendisi. Umarım yetişir. Ey çuta, bunu da yaratalım. Troll. Arkadaşlar, Fakir Oyuncu nasıl açıldı diye soracaksınız. Bir anda böyle e, ansızın bir akşam oturdum ve YouTube'a e, böyle gece yarısıydı ama on iki idi. on bir buçuk on iki arası. Böyle uzun bir itiraz yazısı gönderdim. İşte dedim ben bu kanalı iki bin on beşte açtım. Sadece oyun içerikleri yaptım. Kanalımı ilk çalan kişi videolarımın hepsini sildi. İkinci kez çalındığında da cinsel içerikli videolar paylaşıldı ve kanalım bu yüzden kapandı ama o paylaşımı ben yapmadım dedim. Çalındı kanalım falan filan dedim yani. Sabah bir baktım YouTube benden özür dileyip kanalımı açtı arkadaşlar. <laughs> Yani özür dileriz gibisine bir e, mesajdan işte kanalınızı açtık gibisine, özür dileriz, üzgünüz gibisine bir şeyler yazmışlar. Sağ olsunlar, açıldı en azından kanalım ve Fakir Oyuncu kanalımdan bana abone olan Yunus Emre var videoda. Şu anda yanımda. Az önce lavabodaydı ama e, yetişti.
Geldim abi.
Yetişti tam. Zamanında yetişti. Şey sesi geliyor mu? Ee, vantilatör sesi, fan sesi.
Ne sesi abi? Hayır. Benden bir şey gelmiyor değil mi?
Yok, senden gelmiyor da bende açık da şu an. Sıcak.
Yok yok, bir şey gelmiyor.
Yüzüme karşı çevirdim. Açtım yani. Soğuk, sıcak ya. Çok sıcak.
Bayağı sıcak abi.
Gecenin bu yarısında bile sıcak.
Hı. Geçirdi mi bu adam? Evet.
Ben geçiririm diyordum da ben iyi tutmuşum demek ki ya. Acaba hangisini upgrade etsem? Sea Giant'ı Hydra mı yapsam? Yoksa
Abi bence bir tane kuşu kesinlikle upgrade et.
ama öndeki Sea Giant'ı upgrade etsem Hydra olacak.
Yap abi onu. Para kalır mı?
Kalmıyor. iki yüz kalıyor.
Kalmıyor.
Biri upgrade ediyor da.
Tamam abi yeter, bir tane kuruş yaparsın.
Ama Footman gelmiş.
Ya da şey
Footman çok güçlü.
abi bence Footman'de de Ent diz bir sürü. Bir sürü diz ama.
Yok ya, Footman iyi. Bence End beş para etmez.
Abi bir sürü dizince iş yapıyorlar yani biraz. Sen bilirsin abi. Sen daha iyi biliyorsun zaten benden.
<laughs> Yok ya.
Ben yeniyim abi.
Sen sen de fikrini söyle gene. Şimdi bu Footman upgrade olunca High Guard oluyor. High Guard da piercing attack'e karşı çok sağlam duruyor yani.
Evet.
Tam bir guard yani. Gerçekten guard. High Guard diyor ya. Gerçekten High Guard yani. Çok sağlam.
Abi ben şeyden dedim. Aralarında yedi katı para farkı var ya, o yüzden. Mesela on, Ent'ten bir on tane dizerdim, anladın mı abi?
Evet tabii var.
Ben, ben öyle yapıyordum yani.
Ya ucuz adamdan çok diziyorsun ama gene de bazen işe yaramıyor. O, da, o taktikte.
Evet. Mesela şu an geçireceğim ya. Yok.
Geçiriyor musun sen? Yok tuttun ya, sentry'ler güzel. Ben de tuttum bak.
Geçiriyorum ya sanki. Abi tavus varsa atsana.
Bir tane kalmış zaten. Geç al, geç aldım.
Geç.
Neyse senin paranı ben alırım ya. Yabancıya gitmez Yunus Emre ya. Ya arkadaşlar bu bu ikinci video çekişim ya. Az önce ansızın böyle bir internet gitti. Kaçıncı round, rounddaydık?
Abi sekizdeydik herhalde.
sekiz sekiz yok dokuzdaydık, ona geçiyorduk ya. Ya yani tam e, az kaldı bitecek video tam.
Öyle bir şey daha, evet.
Yani orada internet gitti ya, kafayı yedim, çok sinir oldum ya. Neyse bunu Hydra mı yapsam?
Yap abi yap.
Heh.
Hydra çok iyi.
Bir tane de e, Fly Machine koydum. Fly Machine e, me- e, neydi bu ya? Range attack'lere şey veriyor. Attack bonusu veriyor. Ey çıta.
Bana da lazım ama.
Bende Troll Fighter var. Sait abinin dediği aklıma geliyor. Ey çıta. Troll Fighter. Lan adamlar gönderdi bize. Abo. Çok çok relax oynuyordum ben.
Ben feci geçireceğim şimdi.
Bak gönderdiler.
Hayda. Tutamayacağız herhalde ya. Vallahi tutamadık.
Yine iyiyiz sanki ya.
Bölündüler.
Değiliz.
Bölünenler de öldü.
O bizim adam tuttu abi.
Hangisi tuttu? Mora bak ya.
Mor.
Mor candır ya. Beyaz da tuttu.
Harbi mi?
He.
Dur. Biz yollamadık değil mi?
He bu
Karşıya bak abi.
karşı
Biz yollamadık ha bunları.
push diyor push. Dört tane köylü var. Beşinciyi de bastım hadi.
Onlar yolladı, onlar geçirdi.
Ya yarın ekstra iş sordum. Ekstra iş var mı abi dedim.
Hı hı.
Yarım saate ofisteyim dedi. Yazmadı. Demek ki yok ya. Olsaydı gitseydim iyi olurdu ya. Para lazım Yunus Emre, para. Yetişmiyor.
Öyle abi Allah.
Vallahi bak izin günümde bile ekstra iş soruyorum ya. Yani sekiz saat çalışsam devamlı zaten işe gideceğim. Hiç boş kalmayacağım. Yani sekiz saat geçen sene öyle yapıyordum ha, biliyor musun? sekiz saat sekiz saat otelde şoförlük yapıyordum.
Ne yapıyordu abi? Hı hı.
Sonra geri kalan vakitte de başka bir böyle bir şirket var. Orada orada devam ediyordum şoförlüğe bir de. Çift iş yapıyordum yani. Harbi çalışıyorum ya. Harbi ya.
Sonra akşam da bize video çekiyordu abi.
He. Vallahi harbi emekçiyim ya.
Vallahi.
Bak High Guard'ları kurdum bak. Bir tanesi ortada boş kaldı ama.
Abi bu modda bu sürümde şeyler ya abi.
Param yetmedi.
P V var ya.
Hı.
Bunun ucuz versiyonu olan Footman değil. Diye.
He biliyorum onları. P V'ye az önce vardı, yaratmadım. Onun üçüncü upgrade'i de mi var?
Abi bu sürümde onlar iyi.
Üçüncü upgrade'i mi var?
Evet. Evet abi.
İkinci upgrade'inde bir şey olmuyor çünkü bak bunların armoru şey. Ee, medium armor. Medium armor Pierce Attack'e yüzde doksan tutuyor.
O
Bir de Magi çeteyi de tutuyor ama Heavy Armor olunca Heavy Armor Magi, Magi çeteyi tutamıyor. O yüzden ben Footman yarattım.
Evet. Abi şey yollasana.
Ney?
Blood Orc.
Blood Orc mu yollayayım?
Aha. Ben geçiyorum.
Bu Blood Orc'lar niye kaslı duruyor? Büyük duruyor yani, büyük yapmışlar ha. Önceden böyle büyük değildi. My life for the Horde. Geçirdin mi Yunus Emre?
Heavy'ler e, dört bin sekiz yüz canı falan oluyor. Efendim abi?
Geçirdin mi?
Evet. Ben
İyi Yunus Emre, senin paranı alıyorum ha. Oh. iki iki para geliyor. Bak ejderham üç başlı. üç tane birden atıyor.
Oha adamlara bak. Yollamadık ha daha.
<laughs> Oo. Karşıda Lich King var ya.
Diğer
Lich King ya. Ya Lich King'e domuzlar saldırıyor ya.
<laughs>
Bu kardeş niye böyle çok on iki on iki yapalım diyor. Zaten adamlar yeniliyor. Ya enerji içeceğini buzluktan çıkardım.
Hı hı.
Şimdi tekrar ılık oldu ya. Ya hava hava o kadar mı sıcak ya? Hi çuta.
Şansımıza Shockwave vermiş. Güzel oldu. Biz full Blood Orc yolladık ya.
Hı.
O iyi denk geldi.
Bak bak üç tane de Maverick yarattım bak.
Hı.
Ama keşke şu Fly Machine'i upgrade etseydim. Neyse ederiz ya. Şimdiki yok ya, ben iskelet gerek yok bence.
Keşke iskelet dizseymişsin abi.
Güzel güzel adamlar var diye yaratmadım.
Güçlü ya o yüzden.
Zaten High Guard da güzel tanklıyor bak. Kalkanı kapattı, tamam Yunus Emre bak. Ön taraf bitmez. Ön taraf düşmez şey Yunus Emre.
Hı hı. Aa, onlar da yollamış ha.
Bakalım.
Aa, teslim oluyorlar.
Biz de çok geçirdik.
Biz de mi geçirdik? M- Mor, mor tuttu ya.
Mor hariç.
E, Elite Archer.
Başladı bizi.
Ben de büyük harf yazmaya alıştım iş yerinde ya. İş yerinde hep büyük harf yazıyorum Yunus Emre.
Adam push push diye diye kafayı yedi ya.
At Shockwave'i attı mı? Atmış.
Attı. Erken attı biraz. Karşıya baksana. <laughs>
Biz yendik zaten de.
Ya.
Daha benim Blood Orc gidiyor, koşuyor. Ya şurada da bir kısmı vuruyor. Lich King Nana'yı yedi. Lich King öldü.
Bitmeyecek mi o?
Bir canı kaldı. Bitti bitti ya. on sekiz ar- arttırmışlar ama çok fazla Blood Orc'umuz var baksana. Commander var, Blood Orc var.
Hı, güzel.
We are the win game. We are the best. Yunus Emre ile ben biz bestiz ya. Kendimi ne kadar da çok övüyorum. Sanki ben taşıdım oyunu. <laughs> Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yunus Emre eline emeğine sağlık.
Tamam abi sen de.
Görüşmek üzere arkadaşlar.